Merhabalar. Bugün süblimasyondan bahsedeceğim ve gerçekten çok güçlü bir süblimasyon tekniğini öğreteceğim size. Süblimasyon yogada ve ruhsal gelişimde gerçekten çok önemli bir enerji yönlendirmesi. Çünkü bu sayede aslında gelişiyoruz ve evriliyoruz ve alt çakralardaki, alt enerji merkezlerindeki biriken enerjimizi üst tarafa göndererek, üst çakralara, üst merkezlere göndererek hayatımızı değiştirme ve manevi olarak gelişme şansımız var. Süblimasyonun çok farklı pek çok yolu, yöntemi var. Bunun için ayrıca bir video yapmam gerekir aslında. Ama bugün size yogadan gelen, Kundalini Yoga'dan gelen çok güçlü bir e, teknik öğreteceğim. Süblimasyon konusunda gerçekten bir numaralı teknik. Çok hızlı, çok efektif. Adı Uddiyana Bandha. Bandha kilit demek. Bir tür kilit tekniği, enerjiyi kilitleyerek yönlendirdiğimiz bir teknik. Uddiyana ise yukarı doğru e, giden yol ya da yukarı giden yol, yukarı giden enerji anlamına da gelebilir. Yani enerjiyi yukarı doğru yönlendirdiğimiz bir kilit, Uddiyana Bandha. Nasıl bir teknik bu? Ee, aslında teknik olarak e, vakum mantığına dayanıyor. Mesela işte meyve suyunuz var, smoothie'niz var, pipetle içiyorsunuz. En sonunda kalanı çekmek için <laughs> yaparsınız ya, böyle bir vakum yaparsınız. Tüm her şeyi çeker o ve e, smoothie'nizi bitirmiş olursunuz. Benzer bir şekilde burada da akciğerlerimizi tamamen boşaltarak e, bir vakum etkisi yaratıyoruz. Karnımızı tamamen içeri çekiyor bu teknik ve bu sayede özellikle de alt çakralardaki, cinsel çakradaki enerji dahil olmak üzere bunu yukarı doğru vakumluyoruz bu enerjiyi. Bunu yaparken e, karnımın boş olması gerekiyor. Yani e, en iyi zaman sabah kahvaltıdan önce veya en az üç saat sonra, yemek yedikten en az üç saat sonra yapmanızı öneriyorum. Çünkü e, karnı gerçekten vakumla yukarı doğru çekiyoruz. Karnınız doluysa bu gerçekten acı yaratabilir, sıkıntı yaratabilir. Bunu istemem sizin için. Ve bu tekniği yaparken karın kaslarımı kullanmıyorum. Yani karın kaslarını içeri çekerek yapılan bir teknik değil. Tam tersine karın kaslarının tamamen rahatlaması gerekiyor. O yüzden de belirli bir pozisyonu var. Ee, o pozisyona, e, o pozisyonu göstereceğim ama önce tekniğin nasıl olduğunu göstermek için şimdi yapayım bir tane.
Bunu yaparken kesinlikle karın kaslarımı kullanmıyorum. Ciğerlerimi boşaltmamla beraber vakum kendiliğinden otomatik gerçekleşiyor. Ee, dilerseniz pozisyonu göstereyim şimdi. Aa, bu arada nefesle ilgili de bir, bir tür nefes çalışması bu. Nefesle ilgili aslında ne yapıyoruz onu söyleyeyim ilk başta. Nefes veriyorum ve nefesim yokken, yani akciğerlerim boşken durabildiğim kadar duruyorum. beş saniye, on saniye. Sonra nefes alıyorum ve nefesim akciğerlerim doluyken de durabildiğim kadar duruyorum. Yani beş on saniye durmam yeterli. Sonra bir mola alıyorum ve tekrar tekniği bir kez daha yapıyorum. Bu bir Uddiyana Bandha oluyor bu kareyi tamamladığım zaman. Nefes ver, boşken tut, nefes al, doluyken tut. Bir kısa bir mola ver ve tekrar yap. Bunu e, başarılı olmak istiyorsanız bu konuda tantrada cinsel enerjinizi dönüştürmek istiyorsanız vesaire minimum on beş yirmi kez yapmanız gerekiyor günde ve e, ilk seferde ilk yaptığınız üç beş performansta enerji çok fazla hareket etmez çünkü kanallar tıkalı olacaktır. Dolayısıyla da yaptıkça daha iyi olan bir teknik bu. Yani hem bir sefer başladığınızda onuncu, on beşinci, yirminci sefere geldiğinizde enerji çok daha fazla akacak. Hem de her gün yaptığınızda birkaç hafta sonra, birkaç ay sonra enerji gerçekten çok daha fazla yönlenebilecek. Çünkü kanallarınızı, enerji kanallarınızı açıyorsunuz. Enerjiyi yukarı çıkmaya zorlayarak. Tamam mı? Dolayısıyla on beş yirmi kez en az yapmanızda fayda var ve nefesi de boştayken en az beş saniye, mümkünse on saniye, hatta ideal olarak on beş yirmi saniye tutabilmeniz de fayda var ama yavaş yavaş gidin, dikkatli gidin. Başınız dönerse durun. Ee, enerji çok fazla başa çıkabilir ve baş dönmesine yol açabilir. Bayılıp düşmenizi istemem. Dolayısıyla yavaş yavaş dikkatli bir şekilde gidin. Şimdi e, başlangıç pozisyonu göstereceğim size. Başlangıç pozisyonu bu şekilde. Ellerim dizlerin hemen üzerinde, tam üzerinde değil biraz yukarısında. Ve böyle bir kırk beş dakikalık bir açıyla duruyor gövdem ve omuzlardan kalçaya tek bir çizgi halinde. Yani şöyle bir bükülme yok veya şöyle bir şey yok, eğim yok. Düz bir şekilde. Bu pozisyonu neden alıyorum? Çünkü bunu yaptığım zaman gövdemin üst kısmının ağırlığı kollar üzerinden bacaklara, oradan ayaklara aktarılıyor. Yani ağır, vücudumun ağırlığını kollara ve bacaklara veriyorum ki karın bölgemi rahatlatabileyim. Böylece karın kaslarımı gevşetebileyim. Çünkü karın kaslarım ayakta durmam için sürekli kullandığım iç karın kaslarım var. Onları da rahatlatabiliyorum bu pozisyondayken. Başlangıç pozisyonu bu. Buradayken şimdi bir Uddiyana Bandha performansı göstereyim size bütün nefesiyle beraber.
Bir kere de aşağıdan göstereyim nasıl gözüktüğünü. Burada önemli bir konu bir de e, akciğerlerimizi tamamen boşaltabiliyor olmamız gerekiyor. Yani ciğerlerimi tamamen boşaltmazsam, akciğerlerde biraz da olsa hava kalırsa bu e, tekniğin etkinliğini azaltacak. Dolayısıyla da e, nasıl yapacağım peki bunu? Nasıl akciğerlerimi boşaltacağım? Bazı kişiler şu şekilde yapıyorlar mesela boşaltırken böyle öne eğilerek yapıyor. Bunu yaptığın zaman üst kısmında akciğerlerin birazcık hava kalacak. Dolayısıyla da havayı tamamen çıkartmak için böyle bir squat çömelme tekniği uyguluyorum ben. Bunu yaptığın zaman tamamen boşaltmam mümkün. Artı nefes verirken de şöyle bir ses çıkarttım diyorsunuz şeklinde. Biraz yakından göstermek gerekirse yapıyorum. Sonra en sonunda da şeklinde. Yani birincisi biraz sesli bir nefes verme. Ondan sonra böyle e, soğukta ellerimi ısıtmak istercesine şeklinde bir en son kalan havayı atıyorum. Siz bunun sadece birini seçebilirsiniz veya ikisini kombine etmeyi seçebilirsiniz. Ben kombine etmeyi seçiyorum. İlk başta böyle bir zorlayarak çıkartıyorum. En son kalan havayı da şeklinde çıkartıyorum. Böylece ciğerlerin tamamen boş oluyor ve o vakum e, mükemmel bir şekilde olmuş oluyor. Diyafram kası yukarı çekiliyor. E, Uddiyana Bandha tekniği bu. E, gerçekten hayatınızı değiştirebilecek bir teknik. Bunu gerçekten uygulamanızı isterim. Her gün. Ben e, bu tekniği öğreneli on iki yıl oldu ve her gün uyguluyorum. E, çeşitli tabii bunu biraz daha komplike, daha kompleks ve ileri e, versiyonlarıyla beraber Kundalini Yoga'da. E, Kimi insanın daha fazla süblimasyona ihtiyacı olur, kimi insanın daha az ihtiyacı olur. Enerjiniz zaten hafif ve yukarı doğru yönelmeye meyilliyse bu teknik size çok kolay gelebilir. Bu güzel bir şey ama mutlaka yapmaya devam edin. Diğer tipte bir enerjiniz varsa, yani daha ağır enerjiniz varsa, enerji yukarı yönlendirmek çok zorsa sizin için özellikle bu teknik hayat kurtarıcı. Mutlaka kendinizi e, odaklayarak en az yirmi tane yapmanızı öneririm. on beş saniyede e, minimum süre olarak şey yaparsak eğer, e, boş akciğerler boşken on beş saniye ya da yirmi saniye e, gerçekten çok etkili olacak. Bir anda on beş yirmi saniyeye ulaşamayabilirsin. Yavaş yavaş başlayabilirsin. beş saniye, on saniye. Birkaç gün, birkaç hafta içerisinde artık sonuncu performansı yaptığında on beş saniyeyi vurmaya çalışabilirsin. Bu şekilde bir rota izleyebilirsin. Bir Kundalini Yoga öğretmeniyle veya bir Tantrik Yoga öğretmeniyle veya benimle çalışarak daha bireysel bir program da hazırlayabilirsin kendine. Uddiyana Bandha tekniği bu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.